Artık bir salı klasiği olma yolunda ilerleyen Kim Haklı başladı. Burası hem Özgür Web TV hem de Ses Kıbrıs. Ortak yayındayız biliyorsunuz. Sevgili Aytuğ ve sevgili Ali ile yine bu akşam birlikteyiz. Şöyle yönetmenim gösterirse Ali ile Aytuğ. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bugün yine Ali ve Aytuğ'la çok soru soracağım ve o konulardaki görüşlerini isteyeceğim. Ama önce her zaman olduğu gibi ne yapıyoruz? Yayını paylaşmak lazım. Şimdi Ali paylaşamıyor yayını çünkü Ali telefonunu evde unuttu geldi. Birazdan ona telefon ulaştırılacak, o da paylaşacak. O yüzden Aytuğ sen de paylaş, ben de paylaşayım.
Evet, ben de paylaşıyorum.
Benim yerime Aytuğ paylaşsın.
Senin yerine Aytuğ mu paylaşsın?
Kitlelerimiz farklı.
<laughs> Kitleler farklı, doğru. Dolayısıyla şimdi önce bir paylaşmayı halledelim. Bu arada sizlere soralım. Nasılsınız, iyi misiniz, hoş musunuz? Her şey yolunda mı? Ali ve Aytuğ'a yöneltmemi istediğiniz sorular olursa hem Ses Kıbrıs hem de Özgür Web TV nereden izliyorsanız yayınların altına lütfen yazın. Ben o soruları iletmeye çalışacağım ve sizin adınıza burada güzel bir tartışma ortamı yaratmak için elimden geleni de yapacağım. Şimdi şöyle ben yayınımı bir yandan paylaşırken senin bir...
Hasan Nihat Erdoğan sabah benim programdaydı.
Ha, bizim programımıza
Ha, Hasan abi her programa katkı koyar eğer işi yoksa.
Evet. Hasan abi iyi insan.
Tamam.
bekliyoruz Hasan abimizi bu akşam da.
Münir'le değil miydin sen bugün? Yok.
Evet, Münir.
Evet, Münir'le.
O programa katkı koydu.
Tabii katkı koydu ama okuyamadım yorumlarını.
<clears throat>
Niçin?
Unuttum.
Ha.
Okumak istemedi.
Özür dilerim. <laughs> Özür dilerim Hasan abi.
<laughs> Şimdi ben ilk önce bir tartışma başlatmadan önce sevgili Aytuğ'a Ali Kişmir'in İstanbul Havalimanı'ndan Türkiye'ye alınmamasıyla ilgili ve genelde de bazı muhalif Kıbrıslı Türklerin Türkiye'ye alınmamasıyla ilgili duygu ve düşüncelerini sormak istiyorum. Aytuğ, bu konudaki düşüncen nedir? Aynı zamanda Ersin Tatar'ın yaptığı bir açıklama vardı. Dedi ki işgalci diyorsan gitmeyeceksin, siz işgalci diyorsunuz dedi. Tufan Erhürman'a ciddi bir tepki gösterdi. Bir saldırıda bulundu diyebiliriz aslında. Gecenin geç saatlerinde yaptı bu açıklamayı.
Evet.
Önce Ali'nin özelinde ve Kıbrıslı Türklerin, muhalif Kıbrıslı Türklerin genelinde ki düşünceni almak isterim.
Yani şimdi ben tabii ki her ülke kendine göre bir blacklist yapabilir.
Hı hı.
Yani Burada da belli ki var. Bunu Ali bizden de öğrenmiş olduk zaten. Şimdi sayı 3'e çıkınca Ahmet Cavit An vardı.
Hı.
Ali ile birlikte 3 oldu şimdi. O zaman herkes bir şekilde acaba ben bu listede var mıyım yok muyum diye merak ediyor dolayısıyla. Ben sadece bu işin şey kısmındayım. Elbette Türkiye Cumhuriyeti kendine göre kendince gerekçeler ortaya koyabilir. Ali kardeşimizi içeri almayabilir, bir başkasını da almayabilir. Bu normaldir diye düşünüyorum ama bu konuyla ilgili olarak burada Türkiye Cumhuriyeti elçiliği ile bizim hükümetimizin bir iletişim halinde olması belki. Yani bir şekilde bilmemiz gerekiyor. Kimdir bu listelerin içinde olan, kim değildir. Tahsin Bey'in de bu konuda açıklaması var.
Hı.
Dedi ki dünyada böyle bir şey yoktur. Yani ülkelerin kendi listesi var. Ya bizim Türkiye ile ilişkimiz dünyanın diğer ülkelerinin birbiriyle olan ilişkisine benzemez. Yani biz sonuçta çok daha farklı. Kimisi kabul eder, kimisi kabul etmez ama anı vatan, yavru vatan deriz. Kardeş deriz vesaire. Farklı bir ilişkimiz var. Bu ilişki boyutuna göre bence böyle bir liste varsa bilinmesi gerekiyor. Zaten bir avuç insanız burada. Bu listenin içinde olan insanlar da bu muamelelere maruz kalmaz. Gideceği yere Güney Kıbrıs üzerinden giderse gider veyahut da daha farklı yöntemlerle gidecekse gidecektir. Ama ben sadece bu noktasındayım. Ama Cumhurbaşkanımızın açıklamasının, ben zaten şunu söyleyeyim en başta. Yani ben Cumhurbaşkanı olsun, Başbakan olsun, parti başkanları olsun şunu savunuyorum hep. Bir örnek olduğu için söyleyeceğim. Daha önce de örnekler oldu çünkü. Benim savunduğum konu şu. Bu kişiler kendileri kullanmayacaklar sosyal medya hesaplarını.
Kesinlikle.
Yani hele bizim Cumhurbaşkanımız hemen hemen herkes tanır bilir zaten yakından. Çok heyecanlı, duygularını çok kontrol edemeyen, sevincini de agresif yaşayan, hırsını da ya da üzüntüsünü veya sinirini de agresif yaşayan bir kişiliğe sahiptir. Ve bu sosyal medya hesaplarının yönetimi sadece son örnekte Ali ile ilgili yaptığı bana göre çok doğru olmayan paylaşım. İçeriğinde belki doğruluk payı var, kelimeler anlamında yanlış tercihleri olduğunu düşünüyorum. Çünkü bunların artık bir dal, yani bir iş kolu bu sosyal medya yönetim konusu. Siyasilerimizin bunu kendileri yapması gerekiyor. Profesyonellere yaptırması gerekiyor ki bu gibi sıkıntılar ortaya çıkmasın. Ben kullanılan kelimelerde Tufan Erhürman'ın yaptığı eleştirilere katılıyorum. Yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın kullandığı eleştirilerde, kullandığı kelimelerdeki bazı üslubunun yanlış olduğunu düşünüyorum. Ama hani genel anlamda söylemek istediğine elbet katılıyorum yani o anlamda.
Şimdi söylemek istediği şuydu, bizim anladığımız daha doğrusu. Bir ülkeyi işte bu kadar sert eleştiriyorsan ya da işgalci diyorsan o ülkeye de girmeyeceksin noktasındaydı. Bunu savunuyor musun?
Yani bu normal şartlarda ağır bir eleştiri değil bu aslında. Ama iki ülkenin az önce söylediğim özel bir ilişkisi var.
Hı hı.
Bu anlamda Türkiye Cumhuriyeti yetkililerinin yerine koyduğum zaman kendimi, beni de alıngan pozisyonuna itebilir bana bu ithamların yapılması.
Hı hı.
Böyle bir karar benim özelimde alabilirim. Yani ben bu konuda çok şey değilim.
Hı hı.
Yani çok da suçlayıcı bakmıyorum Türkiye Cumhuriyeti'ne. Sadece benim düşüncem bu konunun iki ülkenin özel ilişkisinden dolayı varsa bir listesi ortaya çıksın. Herkes de yapacağını bilsin.
Hı hı. Tamam. Şimdi Ali sana da soracağım ama önce bu yoruma özellikle cevap vermek istiyorum. Yavuz Ekmekçi demiş ki Ali Kişmir'in canı can da her sene haksız yere deport edilen Türkiye vatandaşının canı patlıcan mı? Sayın Yavuz Ekmekçi YDP'yi ve Sayın Erhan Arıklı'yı savunmayı, her platformda hakkında kim ne derse altına hakarete varacak olan tek tek üşenmeden yorum yapmayı kendine görev bilmiş kişilerden biri. Tanımam etmem, kim olduğunu da bilmiyorum. Yaşı da büyük anladığım kadarıyla. Ama bu programda da kendisi böyle hakaretvari ya da o şekilde yorumlar yaparsa direkt buradan söyleyeyim. Bunları kesinlikle dinlemeyeceğiz ve sizin yorum yapmanıza da engel olacağım. Buradan uyarımı yapmış olayım. Zira bir şeyleri savunmak, karşı fikir söylemek, eleştiri getirmek ayrıdır. Ama sürekli hem Özgür Gazete'nin haberlerinin altına hem o haberlerin altına yorum yapan tüm insanları takip ederek onlara hakaretvari cevaplar vermek kimsenin haddine değil. Buna da müsaade etmeyeceğiz daha fazla, onu söyleyeyim. Yorumunuza gelince varsa bildiğiniz haksız yere her sene deport edilen, nereden deport ediliyormuş? Türkiye vatandaşları.
Herhalde buradan.
Söyleyin, biz buradan haksız yere deport edilen biri olduğunda da Türkiye vatandaşı olur ya da 3. dünya vatandaşı olur. Hiç fark etmez. Biz çünkü ayırmıyoruz sizin gibi. İnsan insandır. Onların haklarını da savunduk. Hatta Bangladeşli 3. dünya ülkesi Bangladeş gibi ülkelerden gelen buradaki işçilerin haklarını da savunduk. Manşetlere taşıdık, müsteşarlarla görüşmeler yaptık. Buna özellikle cevap vermek istedim. Çünkü engellemek istiyorum bu şekilde bir hakaret silsilesini yani. Çünkü gerçekten sıkıldık bu işten. Sen ne cevap vermek istersin Aytuğ'un söylediklerine?
Yani şimdi benim doğru olmaz yani burada bir cevap vermem, bir şey söylemem.
Aytuğ dedi ki hı hı.
Aytuğ'un görüşlerine saygı duyarım. Ama yani bugün Amerika'ya işgalci demeyen yoktur aramızda. Ama mesela bizim Gökhan Yazmış bugün köşe yazısında işte işgalci diyen gitmesin filan.
Hı.
Kendi prosunu yakıp Amerika'ya gider.
Hı.
Sıkıntı yoktur. Fransa'ya giden sıkıntı yoktur. Başka bir ülkeye giden sıkıntı yoktur. O ülkelere istediğini söyleyebilin ama Türkiye'ye gelince söyleyemen. Onun da sana bunu yapması gayet normaldi. Yani ben buna katılmıyorum. Ben işgalci derken Türkiye Cumhuriyeti'nden bahsetmiyorum. Yani Türkiye Cumhuriyeti'ni yönetenlerden bahsediyorum. O zihniyetten bahsediyorum. Türkiye halkıyla, Türkiye'nin şehirleriyle, Türkiye'nin takımlarıyla, Türkiye'nin kültürüyle ne alakası var? Hiçbir alakası yoktur. Siyasi bir eleştiridir bu. Bu siyasi eleştiri karşısında alınması, böyle bir karar alınması bana göre ağırdır. Ama Aytun söylediğine şu anlamda katılırım. Evet, Türkiye'nin kendi inisiyatifindedir. İstediği kararı üretebilir. Önemli olan bizim yetkililerin ne yaptığıdır. Bizim yetkililerin de ne yaptığını çok net bir şekilde görüyoruz. Yani sahip çıkamama, ifade özgürlüğüyle, işte eleştiriyle küfrü ayırt edemeyen. Yani ben birine küfür etseydim sanırım bugüne kadar ceza yerdim. Yani Türkiye Cumhuriyeti'ne ya da birine ben küfür etmedim. Küfürlü bir yazım olduğu iddiasıyla yargıya taşınan yazımda da hiçbir şey olmadı. Yani yargı sanırım affetmezdi beni. Ha sen küfür ettin ama seni affederim falan demezdi. O nedenle ben hakaret ettiğimi ya da küfür ettiğimi düşünmüyorum. Eğer varsa öyle bir şey ve yargı böyle bir karar verirse şimdiye ben çoktan özür dilemiştim. Yani bu erdemi de gösterebilecek yapıdayım.
Hı hı.
Diğer yandan yani çok takmıyorum Cumhurbaşkanlığı Dışişleri Bakanlığı ama şöyle bir şey vardı. Eğer sizi kendi Dışişleri Bakanınız aramıyorsa, sormuyorsa, herhangi bir şekilde yani ben sana katılmıyorum Bali, ben senin görüşlerini de hiç sevmem ama söyleyebilmen için canımı veririm diyebilseydi, diğer insanlara arayıp telefonla siz de bu listede varsınız dikkat edin, gitmeyin, etmeyin demesi, koruması gerekirken beni Hristodulidis aradı.
Evet.
Yani biraz ondan sonra da niçin devlet olamıyoruz, neden sahte devlet deniyor ya da bilmem ne deniyor diye ağlıyor bazı kesimler ama eğer Hristodulidis beni arıyorsa, ki Hristodulidis'le de benim siyasi görüşlerim hiç uyuşmaz.
Hı hı.
Sayın Tahsin Ertuğruloğlu da benimle daha önce maç izlemiş, beraber içki içmiş, sohbeti çok koyu olmuş.
Hristodulidis'in seni aramasının sebebi var elbette.
Bak ne olursa olsun sebebi sevgili Aytuğ, bak ne olursa olsun isterse bu süreci kullanmak istesin.
Yani
Bak hiç önemli değil. Önemli olan bu süreci alsın şey de kullansın. Tahsin Ertuğruloğlu hiç önemli değil benim için. Önemli olan bir telefondur ya. Biz Kıbrıslıyız ya bu kadar yani biz böyle kültürümüz böyledir yani. Ben beklerim ne olur kardeş. Yani Ersin Tatar Babası rahmetlendiğinde ben hiç o kadar bana hakaret etmesine rağmen Sayın Tatar bana hakaret etti Twitter'dan. Ben ilk arayanlardan birisi benim kendisini. Çünkü insani bir durumdu bu. Babasının ölümü. Aradım, açtı, konuştuk, dertleştik, kapattık telefonu. O da beni arayabilirdi. Bir telefon çekebilirdi. O da yapmadı. Yani
Evet.
kimse kusura bakmasın. Ben Ersin Tatar'ı aynen saraydaki kralları eğlendiren insanlara benzetiyorum. O da saraydaki kralı eğlendirmek için elinden gelen her şeyi yapıyor. Başka bir şey söylemeyeceğim.
Okey. Ender Gökel iyi akşamlar dilemiş bize. Teşekkür ediyoruz. Bu soruya cevap vermek ister misin bilmiyorum. Kişisel bir soru. Ali Kişmir diyor 10 yıl içinde kaç defa yurt dışına gitti? Seyahatlerinin içinde hiç Türkiye üzerinden transit uçuşu oldu mu?
Tabii çok Türkiye üstüne transit uçuşum oldu. Türkiye'ye çok maçlara giderim.
Maçlara gider herhalde, Galatasaray maçlarına.
Ailem de var ya Ankara'da. Aileme giderim.
Öyle mi? Bilmem onu.
Ya Deizmler rahmetlendi, gidemedim de.
Ha, doğru.
Hı hı. UBP'nin doğum gününe gittiniz mi demiş Hasan Nihat Erduran abimiz.
Kime sordu? Herhalde Aytuğ'a sorar ya.
Ortaya soruyor. İktidara tek başına gelme havası gördünüz mü? Basın olarak halkın talebi 5 yıllık istikrardır demiş. Hemen o zaman soralım. Sorularım içinde de vardı. İlk şöyle sana sorayım Ali.
Tamam.
46. yılda gerçekten bir tek başına iktidara gelecek havası hissettin mi? İkinci sorum, bağlayacağım soru. Bağımsız bir makamda bulunması gereken Cumhurbaşkanı Sayın Tatar'ın tarafsız olmam gerekir ama duygularımı gizleyemiyorum deyip UBP'nin iktidara gelmesinin kendisi için ne kadar önemli olduğunu söylemesi konusunda ne düşünüyorsun? Bu iki soruyu.
Sayın Tatar'dan başlayayım. Sayın Tatar'ın söylemi gayet doğaldır. Çünkü Ulusal Birlik Partili bir insandır. Aytuğ'un da söylediği gibi sevincini de sinirini de orantılı bir şekilde yaşayabilen bir insan değil Sayın Tatar. O nedenle bunu söylemesi gayet doğaldır. Bir de yanı başında çok kendine göre iyi bir örnek var. AKP'li bir cumhurbaşkanı var. Neden UBP'li de bir cumhurbaşkanı olmasın? Hatta başkan olmasın. Neden UBP'li bir başkan olmasın ülkeye? O nedenle ben yadırgamıyorum. Gayet de zaten taraflıydı. Bunu da açıkça kendi ağzıyla söylemiş oldu.
Hı hı.
Ulusal Birlik Partisi tek başına iktidar olur mu bilmem ama ilk parti çıkacağı kesin gibi gözüküyor. Yani benim kokladığım hava Ulusal Birlik Partisi'nin %36 bandında, 35-36 bandında olduğunu düşünüyorum. Bu tabii üzüntü verici bir durum ülke için, herkes için üzüntü verici bir durum. Yani %36 bandı demek, şimdi şu anda eğer öyleyse Tek başına gelme ihtimalinin de olma olasılığı var. Baraj altı kalacak olan partilerle birlikte birinci parti geleceği için.
Hı hı.
O nedenle üzüntü verici bir durum ama gerçeği konuşmamız lazım burada. Yani parmağımızın arkasına saklanıp da sanki de ülkede başka bir model var ya da başka bir parti ön plana çıktı falan gibi bir durum olmasın.
Hı hı.
O nedenle Ulusal Birlik Partisi birinci parti değişmeyecek. İkili zaten ilk ikiye alacaktır.
Hı hı.
Tek başına gelir mi? Ona süreç gösterecektir. Kurultay da tabii büyük etken olacak. Yani kurultaydan çıkacak olan tablo Ulusal Birlik Partisi'nin tek başına gelip gelemeyeceğini gösterecek.
Hı hı. Sen ne düşünüyorsun Aytuğ?
Şeye gitmedim bir kere. Yani hiçbir partinin
Ha, ben de gitmedim ha.
Hı hı.
Hmm.
ben gitmiyorum. Özellikle böyle bir dönemde yapılmasının da doğru olduğunu düşünmüyorum. Onu söyleyeyim.
Hı hı.
Yani, Sayın Ersan Saner'ın da her gün bu ziyaretlerinde eleştiren biriyim.
Hı hı.
Yani pandemi var diye hala daha oradan buradan dikkat etmemiz gerektiği yönünde mesajlar.
Evet.
Bugün 100'ün üstüne çıktık yeniden vaka sayısında.
Evet. Evet. Evet.
Ama bizim örneğin Ersan Bey'in basına servis ettiği haberler, fotoğraflara baktığınızda onlarca 20, yani burada bir kalabalık benimle birlikte mesajı vermek istiyor.
Hı hı.
Ama ne maske var ne mesafe neyse. Yani o yüzden şeye de gitmedim. Girmemeye de çalışıyorum böyle kalabalık ortamlara. Bana göre de çok doğru değil ama şeye mecburen gideceğiz.
Yoğurdu üfleyerek yani.
Yani aslında kalabalıktan da kapmış değilim ama neyse.
Rekor kıracak en çok bulaşan.
Ama şeye gitmek zorunda kalacağız yani <laughs> 17 bin kişinin en azından 12 herhalde 11-12 bin kişi
Karantina konusunda yarışırız herhalde.
Mecbur izleyeceğiz.
gelecek.
Evet.
Ona gitmek durumunda kalacağız elbette.
Evet.
Ben bazı şeylerin kağıt üstünde olması bana çok saçma gelir. Yani bu sistemin içerisinde nasıl bağımsız bir cumhurbaşkanı olacak? Hangi cumhurbaşkanımız bizim partili değildi?
Mümkün değil.
Hangisi değildi yani?
Hepsi partili.
Yani Mustafa Akıncı TKP'li, BDH'lı değil miydi?
TDP'li.
TDP'li değil miydi? Evet, oralıydı. Önemli olan burada nasıl hareket ettiğinizdir makama geldikten sonra.
İşte dedi ya Sayın Tatar, duygularımı gizleyemiyorum.
Ama şunu o işte az önce söyledik yani kendi mesela Sayın Mustafa Akıncı çok ağır.
<laughs>
Kendi partisine de evet belki mesafe koymuş. Burada daha farklı bir pozisyon ama atanan insanlara bakalım örneğin. Yani Cumhurbaşkanı'nda görev alan her dönem olduğunda bakın. Mehmet Ali Talat geldiğinde Cumhuriyetçi Türk Partisi kadroları geldi. Sayın Akıncı geldiğinde TDP kadroları geldi. İşte Ulusal Birlik Partisi geldiğinde Ulusal Birlik Partisi kadroları. Yani kağıt üstünde işte Cumhurbaşkanı tarafı yok öyle bir şey. Yani o kağıt üstünde yazar.
Hı hı.
<laughs> Şeyinki Ersin Tatar ki işte o az önce bahsettiğim insanlık haliyle alakalı bir konuşma zaten.
Hı hı.
Bu konu o. İkincisi İktidara gelir mi? Eğer Ulusal Birlik Partisi kurultayı sağlıklı bir şekilde sonuçlanırsa ben zaten mevcut başkanın değişeceğini düşünüyorum. Bunu çok yazdım da söyledim de söylüyorum da her yerde.
Hı hı.
Ve büyük ihtimal bana göre Faiz Bey'in bu ipi göğüsleyeceğini düşünüyorum. Eğer sağlıklı bir şey yapılır, bir müdahale olmaksızın sağlıklı bir kurultay yapılır ve başkan seçildikten sonra ben çok büyük ihtimalle tek başına iktidar olabileceğini de düşünüyorum Ulusal Birlik Partisi'nin. Şunu da söyleyerek düşünüyorum. Çünkü eğer sağda Demokrat Parti, işte Yeniden Doğuş Partisi, Millet Partisi gibi dağınık yapıda Halkın Partisi devam edilecekse ve oralarda bir falan saydığım partilerin önemli bir bölümünün %5 baraj altında kalabilme ihtimali var.
Evet, katılırım.
Bunlar baraj altında kaldığı anda, yani YDP ve DP baraj altında kaldığı anda Ulusal Birlik Partisi tek başına iktidar olabilme şansı %90'lara çıkar.
Evet.
O yüzden biraz şeyle alakalı, mesela ben Sayın Faiz Sucuoğlu başkan olursa örneğin Millet Partisi diye bir partinin olamayacağını da düşünenlerdenim.
Hı hı.
Katılacak Ulusal Birlik Partisi.
Olabilir. Çünkü bir yakınlık var vesaire. Yani kurultayın
Yani Bertan Zaroğlu ile Faiz Sucuoğlu arasında mı bir yakınlık var?
tabii var.
Bafra'dan dolayıdır o.
Nereden?
Neyden dolayı?
Bafra'dan dolayı.
Bafra
Bilmiyorum ben samimiyetlerini <laughs> bilmiyorum neredendir.
Bafralıdır ikisi de galiba.
Ama yani şey değiştirecek, kurultayın sonucu bana göre seçim sonucunu direkt etkileyecek. Benim görebildiğim şu anda bu ama 24 saatte geçen defadan da tecrübe ettik.
değişebiliyor.
Çok şeyler değişebilir.
Ama ben iddia ederim ki Ersin Tatar derim, aklımda kaldı. Ersan Saner'in Faiz Sucuoğlu ikinci tura kalacak. Birinci Faiz Sucuoğlu gelecek. İkinci de Ersan Saner. Ve Faiz Sucuoğlu gene çekilecek.
Bir dakika, Ersan Saner Hasan Taçoy'un önüne geçip ikinci tura kalabilir mi?
Evet.
Sence?
Vallahi ben çok öyle düşünmezdim ama kendi sitemde yaptığım ankette öyle gidiyor. Yani bir Faiz Sucuoğlu, iki şey gidiyor.
Evet.
Ersan Saner.
Takip et.
İki günü kaldı şeyin.
Hı.
Bilmiyorum ne derece şey olur, realize olur ama ben her halükarda Faiz Bey'in ipi göğüsleyeceğini düşünüyorum. Yani ikinci tura kim kalırsa kalsın.
Evet. Hı hı. Şimdi Ulusal Birlik Partisi tek başına iktidara gerçekten gelirse ne olur?
<laughs> Ne olmaz yani zaten şu anda tek başına iktidar gibi Ulusal Birlik Partisi. Ulusal Birlik Partisi iktidara gelirse tek başına ne olur? Belirli bir kesim yine partizanca bundan faydalanmaya devam eder. Ülke demokrasisi yara almaya devam eder. İfade özgürlüğü yara almaya devam eder. Kalan kurum kuruluşların satılması kolaylaşır. Yani felaket olarak nitelendirdiğimiz her şeyin yaşanması Ulusal Birlik Partisi ile gerçekleşir. Yani hele tek başına gelirse bu inanılmaz bir noktaya çıkabilir.
Hemen burada bir durdurayım. <laughs> Felaket olur dedi Ulusal Birlik Partisi tek başına iktidara gelirse.
Ben hangi parti olursa olsun tek başına birinin iktidara gelmesinin ülkenin yararına olacağını düşünüyorum. Hangi parti olursa. Çünkü neden? Şu anda biz yıllardır, şu anda değil, yıllardır 26, 27, 28'li milletvekili sayısıyla çeşitli koalisyonlar deniyoruz.
Evet.
Ve hiçbir şekilde artı noktasında bir değer üretemiyor bu yapı.
Daha önce geldi UBP tek başına. Ganga gövdeye götürüyordu kurultayda.
Gene 26'lı 27'lilerdeydiler. Değil mi?
Daha fazlaydı galiba.
Eroğlu döneminde demez mi?
Eroğlu dönemi.
Tamam, sonra Cumhurbaşkanı seçildiği için parti başkanlık kavgası çıktı.
27 idi evet. 26'ya düştü.
İrsen Bey'le meşhur Ahmet Bey kavgası çıktı.
Bunlar gene yiyecek birbirini.
Ya şimdi bir lider seçmesi gerekiyor Ulusal Birlik Partisi'nin.
Evet.
Yani bu da bir günde olacak bir iş değil. Yani sonuçta unutmayalım, Onursal Başkan da hala şeydir yani aktiftir şu anda.
Evet.
Çok kolay değil yani Ulusal Birlik Partisi'nde biraz başkan tüten bu süreç içerisinde Faiz Hüseyin Özgürgün'dü. O da başka tartışmalarla beraber oyun dışında kaldı şimdilik. Ama Sayın Eroğlu'ndan sonra hiçbir başkan lider pozisyondaki bir başkan görmedi.
Otoriteyi kuramadı.
Yani o otoriteyi kuran o neden göremedi? Milletvekili sayıları, hükümet oluşumları. İşte hep böyle şey, her bir milletvekilinin kendini bakan atlettiği, eğer olmazsa, işi olmazsa hükümeti bozma gücüne sahip olabileceği bir yapıda gidiyor. Sürekli olarak hükümetler.
Yani felaket olmaz diyorsun kısaca.
Ben bundan daha kötüsü olacağını düşünmüyorum. Yani zaten felaketi yaşıyoruz.
Katılırım.
Daha ne kadar kötüsü olacak?
Yani bundan daha kötü olmaz ya.
Yani bence tarihin en kötü hükümeti var şu
<laughs>
Yani şöyle bir şey vardır.
anda.
UBP var. Yani UBP var.
Ve UBP hükümetlerinin içinde bu dönem.
Zaten bak.